Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Öznur var.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu ikinci bölüm hem de yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun arkadaşlar. Ö- Öznur benim ikinci arkadaşım.
Evet.
İkinci arkadaşım arkadaşlar. Bir ya da iki yaşında ya o konuşmuştum.
Dur yazayım arkadaşlar. <laughs> Böyle Öznur yazacağım.
Benim adım.
Şöyle unutmayın diye. Benim adım Öznur Nokta. Nokta koydum. Evet.
Evet arkadaşlar.
Tebeşirlerle yazacağız arkadaşlar. Bu arada böyle. Aa, diş fırçası. <laughs> Dişimizi fırçalıyoruz. Böyle. Dur şimdi şöyle ee, yazayım. <laughs> Tamam, silerim biz bunu.
Bak şimdi ne yazacağım izle. Öznur'la biz daha bir ya da iki yaşındayken tanışmıştık. Dur yazamadım.
Evet.
Sen tut biraz, sen konuş kendin.
Evet arkadaşlar, biz şey iki üç yaşında tanıştık. Öyle. Şu an Utku ne yazıyor bilmiyorum.
Bir şey yazmıyorum aslında, yıldız yapıyorum.
Yıldız yapıyor şöyle.
Arkadaşlar yıldız yapmayı öğreteyim size, bakın. İlk önce böyle yapıyoruz.
Evet.
Sonra böyle böyle böyle, bunu Özge öğretmişti bana.
Evet arkadaşlar. Evet, ben sana öğrettim. <laughs> Şöyle arkadaşlar tebeşirlerle de yapabiliriz.
Sen bir kere döndürsene.
Şöyle biraz küçüleyim şöyle. Ee, mor tebeşirle yapalım.
Ben de sileyim şunu.
Evet arkadaşlar, şöyle yapıyorsunuz. Bir yan çizgi. Sonra böyle bir yan çizgi. Sonra buradan tutup böyle yapıyorsunuz. Bunu düz çizgi çiziyorsunuz. Şöyle altı indiğinizde size güzel moruş bir yıldız geliyor.
Yıldız. Yıldız.
Evet arkadaşlar böyle.
Bu ikinci seri söyledim galiba.
Doğru. İkinci seri. Özge ile de çekmiştin değil mi?
Evet.
Şöyle siliyoruz.
Özge ile tartışmışlardı. Özge ile tartışmışlardı, barıştılar.
Evet arkadaşlar. Barıştık. Aynen.
Öznurlar taşınacak yani. Yani bir saat iki saat sonra veya şimdi.
Doğru. Gel. Evet arkadaşlar, eşyalarımız yüklendiği için taşınıyoruz. Aynen. Neyi tuttun o? O ne?
Olur.
Olur mu? Gerçekten.
Bu arada o video durmuyor.
Durmuyor mu?
O ortadakine basarsan kapanıyor.
Biliyorum. Evet arkadaşlar. Ne yapalım şimdi biz? Ee, benim aklıma bir şey.
Özgür videosu gibi olacak arkadaşlar.
Sanırım ben.
Arkadaşlar e, bunu da söylemeyi unuttum. E, yeni odam hep vlog gibi olacak.
Vlog. Evet.
Vlog ya, bak odamın bur aslında bu şey şu şu yerdeydi.
Vlog gibi bir şeyler.
Bu duvardaydı.
Oy <laughs> düşüyorsun.
Ne yapıyorum ben? Bu duvardaydı. Buraya da böyle masa koyduk. Onlar da buradaydı. Böyle bayağı bir değiştirdik ya.
Doğru, değişmiş.
Bir de boyadık bu, bu duvarları.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kalp yapmayı bilmeyen arkadaşlarımıza zaten bütün arkadaşlar e, kalp yapmayı çok güzel biliyor. Ama bu küçük yaştakiler bilmediği için ben yapayım.
Ve bak arkadaşlar ben de göstereyim. Mesela bazıları şöyle domates şeklinde yapıyor. Yani bak, bak şöyleydi.
Evet.
Böyle böyle yapıyor kalbi.
Evet arkadaşlar aslında böyle yapıyor.
Bak öyle değil. Böyle yapıyor arkadaşlar kalbi. Ama aslında böyle olması lazım.
Aslında evet. Sen de yanlış yaptın. Burası ne? Şimdi arkadaşlar ben çizeyim.
Sevgi olmuyor mu?
Ben çizeceğim hemen şöyle.
Özür benden daha güzel çizdi.
Mor bir. Ay arkadaşlar yanlış yaptım. Moruş bir kalp. İşte arkadaşlar Utku'ların, Utku'nun çizdikleri. Arkadaşlar düzgün çizmiş de arkadaşlar şuraya biraz taşımış.
Evet.
Ama ben böyle güzel moruş bir kalp yaptım.
Çünkü dikkatli.
Doğru, ben çok dikkatli yaparım. Şöyle silelim.
Hadi eski yerimize geçelim.
Morarı. Evet, ne yapalım şimdi Utku? Ne yapalım?
Arkadaşlar benim adımı çalan çok YouTuber var.
Dur.
YouTuber değil de YouTube kanalları var. Öznur da YouTube kanalına şey koyacağım. Kankalar şeyine koyacağım. Ee, kanallar şeyi var yani.
Evet arkadaşlar.
Orada kankalar yerine onu da koyacağım.
<laughs>
Onun onun YouTube kanalında abone olabilirsiniz.
Utku bir şey diyeceğim. Dışarı, dışarı çıkıp dışarıyı göstererek mi arkadaşlarımıza? Güzel olsun.
Hırsız mırsız girer ha.
<laughs> Olsun ya. Hırsız yok bizim mahallede.
Var ya. Size sizin ev üç kere girmemiş miydi?
Girmişti ama o hırsız çok ta uzaklarda Kıbrıs'a bile gitmiştir.
Arkadaşlar salonu göster göstereyim mi?
Ben göstereyim mi?
<laughs> Salonu.
Evet arkadaşlar salon böyle. Ben de birkaç kez gelmiştim bu salona.
İnşallah. Şu an göstermiyorum. Evet. Salon. Salonu ilk defa gösterdim. Evet, biraz dağınık, dağınık olabilir arkadaşlar.
Sende sulu boya var mı Utku?
Burada televizyon var. Soba var.
Nerede?
Ben öyle.
Fırçasını buldum da.
Burada işte böyle dışarı çıkıyoruz falan filan. Burada böyle merdivenler var. Dışarıyı göstermiyorum.
Ben şöyle.
Dışarıyı göstermiyoruz arkadaşlar.
Sulu boya nerede senin?
Bak burayı biliyorsunuz zaten. Burada burada iki yirmi yirmi abone özel video çekmiştim.
Tramboliş. Ben şey yapsam mı? Zıplayayım mı?
Arkadaşlar hiç abone olmuyorsunuz.
Utku zıplayayım mı?
Ama onun şeyi kırık ya şurada.
Bu mu?
Aynen şu kırık. Baksana.
Bir şey olmaz.
Çok kötü.
Ben düşmem ya.
Ama bak tutunmaman lazım. Tutunursan bu çok kötü.
Tutunmam merak etme.
Sakın tutunma.
Ay.
Bir tek zıpla.
Bu topları
Melis koydu hepsini.
neyse koymuş. Arkadaşlar babuşluklar da var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar size, size ben de geleyim. Dur sen çekil. Yoksa iki kişilik zıplarsak çökebilir.
Aa!
Çökme şansı çok. Özür ben de geleyim mi? Çökebilir.
Gelme bence, çekebilir.
Aha vallahi ben de geleyim.
Utku çekecek. Utku ya.
Arkadaşlar görünüm böyle.
Utku. <laughs> Utku ben çıkacağım. Ben seni çekeyim mi?
Çık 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 çık.
Aa, tutmam yok.
Özür biraz da beni sen çek.
Balon var.
Aha arkadaşlar zıplıyor.
Evet ben çekeyim mi? Ben çekeyim mi?
Çek beni.
Evet arkadaşlar. Balonlar dışarı gelmesin.
Özür gözüküyor mu? Ha, gözüküyor.
Hey. Utkucuğum seni kilitliyorum.
Deme.
Kendini kilitlesene be. Zaten açabilirsin değil mi?
De, demeyeceğim, gerek yok.
Kitle bence.
Korkmuyorum da. Gerek yok ya. Aha kitle kitle tamam.
Kitle kitle ya.
Ben kilitleyebiliyorum.
Şöyle. Evet arkadaşlar Utku ki... Aa, Utku.
O düşmez, orada şey vardı.
Evet arkadaşlar ben de gireceğim ya. Utku çekilir misin?
Tamam sen gir.
Utku al şu kamerayı.
Ay, ver, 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 ver.
Evet arkadaşlar hemen açıyoruz bunu.
Tamam. Aç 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 aç.
Ve ben giriyorum. Evet Utku çıksın önce arkadaşlar, ben gireceğim. Öyle.
Korkucu düştü.
Arkadaşlar Utku da beni kilitlesin. Ha, toplar var.
Kendi kaç.
Ben çıkayım. Utku bekle.
Gel hadi videoyu sondur sondur son yapalım. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Video bir gün iki gün vallahi uğraşırım.
Doğru. Evet arkadaşlar kanalım.
Gel gel. yirmi kaldı güç. Hadi gel. Bekliyorum seni.
Evet arkadaşlar Utku'nun kanalına abone ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Doğru.
Öznur'la sizi tanıştırdım. Şu an önünüze bir tane video falan çıkabilir. Bir de şey kanal var. Bak şurada bir karakter var. Buna tıklayıp abone olabilirsiniz. Şurada bir tane video var. Şurada da oynatma listeleri var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Onlara onlara o videolara tıklayıp izleyip like atabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Utku'nun kanalına bir like bir de abone istiyoruz değil mi?
Sadece bunları istiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bunları.
Bin abonede şarkı yapacağız dedik.
Evet.
Abone gelmediği için, hiç kimse abone olmadığı için şarkıyı bir, iki gün, üç gün sonra çekiyorum.
Evet arkadaşlar çekecek.
Çekeceğim.
Utku çekecek. Bir şey diyeceğim.
Doğum günümde bile çekebilirim.
Doğru, doğum gününde çeksene.
Doğum günümde de çekerim hep pratik.
Doğru.
Öznur'un suratında neye maske var diye söylüyorsanız az önce dışarıdaydık.
Ben de bilmiyorum.
Öznurlar taşınıyordu.
Evet arkadaşlar.
Dur bir son haline bakalım. Göstermeyeceğim. Evet.
Evet. Şöyle.
Kamyon gelmiş.
Evet arkadaşlar, kamyon vardı.
Bayağı.
Arkadaşlar kanalı Utku'nun kanalına abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.
Bye bye.
Bye.